En dat zal ook niet Turk zijn, denk ik.
Ekim'in on birinde açtık, bayramdan hemen önce. Bu seferki sergimizde eski Bodrum insanları vardı. Lakaplarıyla beraber. Bodrum'a, Bodrum delisinden tutun da Bodrum'un doktoruna kadar, Bodrum'a gönül vermiş, hizmet vermiş bütün insanları burada sergilemeye çalıştık. Aslında çok fotoğraf var elimizde ama tabii yer kısıtlı olduğu için ve imkanlar kısıtlı olduğu için hepsini sergileyemedik. Tabii gelen ziyaretçilerimiz istiyorlar ki işte şu niye yok, işte Bodrum hakimi niye yok, işte veli niye yok. Bunlar hepsi arşivimizde var. Bunları da sırayla hepsini e, ileriki tarihlerdeki sergilerde hepsini paylaşacağız kamuoyuyla. Çok güzel bir sergi geçirdik. E, maneviyat yönü e, çok iyiydi. E, yaşlı insanlarımız hep geldiler. Ertesi gün bir daha geldiler. Her fotoğrafa baktıklarında e, hepsinin bir anıları var kendilerinde. Bunları hep dinledik. E, bilmediğim şeyleri öğrendik. Bildiklerimizi e, tekrar üzerinden geçtik. Çok keyifliydi.
Sahne kenarında elektrik alacağımız nereler var?
Mustafa. Mustafa.